Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün biz sabahtan hayvanlara çık dedik. Güvercinlerimizin ebesi ağlamış. Ramamızın da şey girmiş arkadaşlar kümese. Fare girmiş. Güvercinleri yaralamış. Ama güvercinleri çok pis yaralamış. Gel. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kümesini açtık. Nasıl öteyim lan? Şöyle. Böyle. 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 Şöyle çekelim arkadaşlar. Uçacak olanlar var. Fiko. Lan niye uçmadın lan? Gel lan gel gel buraya gel. Oğlum senin üstün niye ıslak lan? O çıkacak mısınız? Çıkmadı lan. Girme girme gel. Gel gel. Buğday verek arkadaşlar. Şunlar burası da dağıldı. Şu kümesi yükselttik. Dün video atacaktım. Ya dün videoyu güzel çekemediler ya. Ya şimdi Mustafa çekemedi. Orada ben de güçlü olduğum için kamerayı ben tutsam iyi olmazdı. Oo dayı. Bu hava almamış lan. Vakumlanmış o. Ya güvercinlerimiz gitti ya. Dangalak Fiko ya.
Oğlum hepiniz niye geldiniz? <laughs> Ah. Lan arkadaşlar. Açamadım lan elimi. Elimi cıbarttı anasını. Bak Brahma sen git. Sen git. Vallahi bak mahvediyor. Şöyle. Fiko. Fiko baba Fiko. Oh. Geç. Bravo ya. Güvercinlerin altına mı gitti? Gitseler de çıkarlar. Çok yüksek ya. Arkadaşlar. Şöyle. Cü. Sonra. Oğlum bir anlaşamadınız mı lan? Şu güvercinler alın siz orada. Gel cu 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 cu. Gel cu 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 cu. Gel cu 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 cu. Gel. Gel cu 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 cu. Gel. Arkadaşlar bu Brahma'yı aldığım yerde hayvan hiç yem yememiş resmen. Sadece böcek. Hayvana şu kadar yem verin hayvan deliriyor. Öyle bir şey mi var? Tabi daha yeni mi görüyorsun ha?
Alın lan. Neyse. O servetim değil. Zaten ne kadar servetim var. Bu ne lan? Kahverengi, siyah, beyaz, gri, mri, güvercin, müvercin, kuş, muş, her şey var bizde. Brahmamız iyi ya. Brahmayı satmasak mı ya? Şurada ya. Ama Brahmayı satmayak abi. Brahma güzel. Güvercinleri dedeme vereceğiz. Gel. Arkadaşlar bizim ipler geldi. Orada tasma var mı? Tasmayı mı sökmüşler? Tamam iyi. Arttı bu kadar. Gel. Gel. Arkadaşlar herkes de Fiko'nun üstüne yürüyor ya. Olmaz mı öyle ya? Fiko kız ya. Bütün orada Fiko yönüyor ya. Canım Fikom benim. Fiko'yu atlamaya çalışıyor şey. Bizim en büyük o sapmış. İbneler. Gel. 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 Gel.
Neyse açık kalsın. Bir güneş çıkmadı lan. Güneş yesene lan. Hava bayağı soğuk arkadaşlar. Donuyorum, donuyorum. Kalın da giymedim. Ya güvercinlere üzüldüm ya. Brahma yüzü geçmiş mi? Ya hayvanlara saldırılır mı ya? Ama fareyi bir bulsam var ya böyle canlı canlı öldürürüm. O şey benim malıma mülküme zarar verecek ve o yaşama hakkı tanıyacak ha. Ölecek. Öyle bir şey yok. Dayı buraya ne yaptınız lan? Her şey niye burada? Bütün kaplar. Hep o tara çıkıyorlar. O tarda ne var ki ya? Birazdan şu tara da çık. Ha, buna da çık. Bunlar tar değil mi? Onlar da üzülüyor. Ya dayı ben anlamadım. Burası sert. De. Sertliği mertliği kalmadı ya. Nemleniyor ya. İçeri nemleniyor. Branda da ya arkadaşlar. Ama bir şey diyeyim mi? Bayağı soğuk. İçerisi niye ısınmamış lan? Daha içeride olacak ya ısınmaz. Ya buraları yine toplamak lazım da. İşte ne zaman toplayacağız?
Onu da yaptım arkadaşlar. Gidiyoruz. Hadi, bu da bizim YouTube aracımız. <laughs> Oğlum lan. Lan oğlum lan. Senin arabamızdan. Şşt. Niye vuruyorsun? Bu Fiko ağlıyor. Onların arkadaşı Fiko. Değil mi Fiko? Bacaksız. Atla git. Ve websiz. Ve websiz. Edepsiz ve websiz şerefsiz. Ben şuraya devam edeceğim arkadaşlar. Burayı dün bıraktım. Ya arkadaşlar buraya şey ya. Oraya fare girmiş ya. Oralar falan onaracağız onaracağız. Şey derken. Ya buraya bir tane çivi çakmak lazım da. İşte bunu delmekten korkuyorum ya. Delmez, delmez. Bilal mi geldi lan? Gördüm gördüm, daha buraya geldiler. Gideyim de tutayım ama. Gel. Arkadaşlar kaç gündür videoda yoklar yoklar. Gitti edepsizler.
Gel Mami hemen şeyleri.
Dur dur. Sen gel. Gel. Ya güvercinler ölmüş Bilal. <laughs> Gel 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 gel. Gel. Gel.
Gel.
Boğuşturursun. Boğuşturursun Bilal, boğuşturursun.
Tamam. Sen iki yesin. Mami. Hadi gel biraz vereyim sana. Sen hemen hayvanı tut.
Benim zincir neredeydi lan?
Zinciri çabuk getir.
Sus! Mıncır!
Abi böyle tutayım da gelsinler. Sen kunu şey yap. Ben kunu bağlasana. Bir yere gitmezler. Bunu gördüler ya. Aman Allah'ım. Çak.
Çakacağız da ilk şunu bir tak. Gel. Buraya gel.
Oğlum elimle çakıyorum ya. Bugün de babam geldi Mami.
Şunu tutsana bile, ben şunu bağlayayım.
Dur dur.
Çak sonuna kadar.
Tamam.
Tut sen şu kamerayı.
Aha benimki.
Ama güzel.
Acıkmış hayvanı göreyim dem bana. Ye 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 kuzum gel. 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 Gel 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 gel. Gel. Şş. Dur. Tutayım mı? Tut. Tamam. Ah. Tamam. Ben sana yine vereceğim aslanım. Şş, oğlum ısıracak la seni. Şşş.
Bilal inşallah videoyu kapatma.
Ha?
İnşallah videoyu kapatma. Öyle.
Yok.
İyi.
Sen bağla da onu, ben hayvana yağ vereceğim.
Gel.
Mami bana bak bana.
Arkadaşlar bir videoyu kesiyorum.
Ben şimdi getir onu.
Gel. Alıyorum Bilal.
Gel. Aa bunu bir tut, dur dur dur. Dur şimdi değil. Aa bunu bir bağlayak. Salak salak anayı bağlayak da. Onu bırak. Yukarı bırak.
Burada dursun. Burada dursun ki.
Oğlum yerler yer.
Dur dur, böyle sen hemen bağla. Ben böyle yapayım.
Aa bu burada dursun gel.
İşte. Bak gel.
Gel. Ya yetişmiyor ki. Sen bağlayabiliyor musun onu?
Kamerayı sen tut, ben bağlayayım. Ama güzel çek. Dur, iki elinle tut. Düşür düşür düşür. Oğlum bu köpeği takılacak yanına.
Gel.
Ne sen yanlış yere takmışsın lan.
Aha bu geldi.
Aa bunu burası değil.
Gel.
Oğlum biraz sen yanlış yere takmışsın.
Gel. Sağ ol.
Ha bura.
Bura mıydı?
Ha bura. Ha buraya.
Tamam, çak orayı. Çık çık çık. Çık ben bunu. Şşş, gel. Gel. Aha mama kaçtı yalan. Gel. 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 Gel.
Oğlum manyak mı?
Mami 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 mami.
Korktum ya.
Gel. Gel. Bağla. Bağla. Tamam. Geç şuraya hemen. Oğlum nereye gidiyorsun?
Bir şey diyeceğim de. Oğlum siz bu zincirleri ne yaptınız? Bunun başını mı kırdın sen?
Yo.
E daha?
O öyleydi, ben de öyle çaktım. Böyle değil mi?
Güzel çek biraz. Şu kamerayı şöyle tutmayın. Geçen işte dün videoda da öyle oldu. Öyle şey yapmışsınız.
Mami diğeriydi biliyor musun?
Dur. Oğlum bu böyle de çok büyük geliyor ha.
Heh, tak oraya.
Dur şuraya. Şu olacak ki.
Kaçmaz. Bozma. Tamam. Heh, tamam.
Gel abi.
Aa, nasıl takacak?
Bağlayacağız. Sen kamerayı bağla.
<laughs> Aşkım ne yapıyorsun lan?
Ben bağlarım.
Götümü mü yiyeceksin? Heh. Mami gel. Şşş, al önden.
Ben kendiminkine vereyim.
Hepsini verme.
Yok lan öyle hepsini verir mi? Lan oğlum bir dur lan. Arkadaşlar bekle.
Tamam gel. Öyle koyma. Oho mami. Getir. Bunun içine koy da bunu nasıl bağlayacağım? Mami diğer tarafı biliyor musun?
Oğlum diğer taraf nasıl?
Diğer tarafı. Nasıl yapacağım? Mami bunu nasıl bağlayacağım?
Ya iple bağlı orasını.
Aa, bu hayvan nasıl
Orayı iple bağlı.
Yok o diğer taraf değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.